Merhaba arkadaşlar, benim ismim Mustafa. Bugün bugünlük biz eee, klasik uçak oyunu oynuyoruz. Evet, benimki daha açılmadı da ama sorun olmaz da. Ama aa, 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 dur, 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 ya. Hah, tamam, geliyorlar. Okey. Evet. Aa, <laughs> çok kötü. Evet, şunu ben Aa, şunu ben kendime aldım da araçlardan aldım da yüz tane öldürdüm ve beş yüz ee, sonsuz düşüş. Hı, tamam dedim. Evet, bir de koşma var bunda. Aa! Ne zaman böyle ağacı ana Aa! Çakalın yoldan. Yeah. Bomba, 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 bomba. Hadi, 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 hadi patlan. Pat. Oh! Oh! Dur seni dedik onu. Allah. Okay. Selamun aleyküm. Allah! Oh shit. <laughs> Oh! Okay. Nasıl geçeceğim lan bu? Oh! Az kalıyordum lan. Aa! Ne vurdun lan beni? Ben senin arkadaşım. Ne be? <laughs> Bacon öldü. Sıkıştı. Oh, okey, okey, okey. Dikkat ol. Dikkat ol, dikkat ol, dikkat ol. Ne be? Bu da trolleyebilir. Yo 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 yo. Trolleyebilirsin böyle yani. <laughs> Tekrar maviye doğru döndürdüm. Tekrar maviye yaptım. Selam. Aa! Ulan. Nerede, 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 nerede? Okey. Lan. Ne oluyor? Aa, şey hiçbir şey adamım, hiçbir şey. Gel lan şuna. Okey.
Lan ben sizin ben sizin takımım niye? Yardım edin. İyi eğlenceler. Ay. Oo, ne yapayım ben o? Gel lan. Eh. Yeah. Aa. Lan ben ne yapıyorum? Oo! Aa, düştü. Aa. Dur bir saniye. Oo, oo, yaptım. Gel lan şuraya. Hadi. Ö, ö, oh! No, no, no. Yes. Tamam, öldürdüm. Allah şunu. A Allah. <laughs> Lan. Onu. Evet, bazen de böyle oluyorum da niyeyse. Okey. Yerime geldim. Eski eski uçağıma geldim. Aa, ya yine mi? <laughs> Ya yeter artık. Evet, böyle zagdol oluyorum niyeyse. Öyle oluyor. Dün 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 dün. Aa, birisi geliyor. Gel lan şu. Oo, az kaldı. Hayır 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 hayır. Manyak mısın? Lan! Kırmızı kırmızı kırmızı. Evet, böyle de taklit yaparsınız. Aa, bozuluyordu. Ya valla ne oluyor bilmiyorum ben de. Lan oyunum. Lan. Yahu. Evet, böyle olmayı sinirim bozuyor ya. <gasps> Birisi burada. Demek ki burada birisi de, de var. Nerede? Ha, yokmuş. Birisi geliyormuş demek ki. Aa! Aa! Gelin. Aa! Yep. Aa! Senin. Anan. <laughs> Lan düştü mü ne? Ha, o da. Ne yapacaksın ki böyle, <laughs> bay bay.
Deli misiniz? O deli değil bu. Deli değil bu. E... Lan! Gel lan! Gel lan şöyle! Ya! Ya böyle sinir oluyorum işte. Ha. Düşmüştü altta olan değil mi? Ya o bir düşmesen biz bir saniyede. Ne be? Anam. Ben neyin kafamı? Nasıl ölmedim? Nasıl ölmedim? Vallahi ölmedim nasılsa. Şimdi nasıl geri çıkacağım? Dur sana. Uh, okey. Lan. Ha? Bir şuraya çık. Okey. Böyle sevmiyorum işte ya. Sinir bozucu böyle. Lan kim duvara? E, gözlüğümü çıkarttım da yanlışlıkla.
Ten, nine, eight,
No.
five, four, three.
Dünden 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 dünden. Gel lan. Yay. Ne be? Hayır, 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 hayır. Okey. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin. Birisi mi oradaydı? Pek de değil sana. E ne be? Okey. Beni öldür... Beni öldürmeyecek misiniz ne? İyi, ben de sizi... Ben ben seni... <laughs> Hello. Oh! Ben de nasıl değil? Okay. Ah, spin. Oh! Okay. Ah! Oh, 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 okay, okay. Ne yapacağım, ne yapacağım? Öldü. Eyvallah. Ah! Ya! Lan manyak. Ben de diyordum ki bu ses ne? <laughs> Ya manyak. Oha o kadar. Aa! Din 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 din.
Ma manyak. <laughs> Jumpscare. Oh! Lan. Kırmızı. Ya böyle sevmiyorum işte. Aa! Sakin. Ya! Kırmızı, mavi. Ha, öldü. Öldü. O adam nasıl yaptı? Hoppa hoppa hoppa. Bir yere girmiyorsun. Gel şuraya. Ben maviyim. Senin işin bitti. Okey. Onun. Oo, okey. Wee. Wee. No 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 no. Ya! Neyin kafası? Lan burada birisi var, öldürsene. Okey. Lan. Hı, tamam, birisi de vardı diye sandım. Manyak mısın o? <gasps> Oo, okey. Okey. İyi ki de yaptım. Ya yapmasaydım ölürdüm ben tam. Okey. Okey. İyi gidiyoruz, iyi. Gelin lan. O ne? Ne zaman böyle oldu? Neyse. Tekrardan yapalım. O ne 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 ne? Aa! Yürü sen. Yep. O dedi baba. Okey. Oscar ölüyordum. Wee. Hop. Ne? Ya yeter. Bundan bıktım yani artık. Birazcık gizlice. Hello. Okey. Hello. Lan sen nasıl oraya düş? Ha, öldü, tamam. <laughs> Öz. Yapi. Aa. Lan. Ne yapıyorsun lan? Al lan şunu. Bye bye.
Başka birisi kırmızı yok mu? Ben kırmızı olayım ya. <laughs> Ne yapacaksınız artık? <sighs> Okey, ben gider. Lan! Ne yani, hop mu yapacağım? Aa! Hey kanki, ben senin adam. Ne oldu lan? Dur sana bir şunu bir açayım. O, o dur, dur bir saniye, bu kadar da istemedim. Ha, merdivenden dur. O sana çok o sana çok mantıklı lan. Ya da değil. <laughs> Değil. Daha elime bile yetişemiyor. Oo! Sen nasıl yaşayabiliyorsun? Sen nasıl yaşayabiliyorsun? Sen nasıl? O nasıl yaşıyor? Ben senin yapacağın nasıl? Gel lan! Gel. Evet, sen ne yapacaksın? Al lan. Al lan, nasıl mutlu olacaksın? Ay çok mutlu. Okey. En iyisi ana. O ne yedi? En iyisi kırmızı ya. Anam niye mavi yapıyorum? Kırmızı yapmalıydım. Lan ne yapıyorsun? Allah şuna. <laughs> Selam. Hello. Allah. Sıkıştım. Sıkıştım. Oh, oh, okey, okey, okey. Allah. Okey. Oh, ne, ne, ne? O birisi mi uçmuş lan? Lan daha fark edemiyorlar mı ben katilim diye? Ne demek katil? Al bomba. Ne öldüreceğim demek ya. <laughs> Lan! Lan ne oldu lan bu da? Ne oldu lan bu da? Neyse. Oh, no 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 no. Okay. <laughs> Deliler.
Gel lan. Oh, ne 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 ne. Okey, okey. Lan! Lan nereden bileyim orası yukarı? Okey. Lan sen burada ne işin? Sen burada ne işin var? Sen burada ne işin var lan? Ha tamam, geri geldi. Lan hey! Neden mi kaçacağım böyle? Okey. Bilmiyorum o kadar. Bye bye. <laughs> Deli. Salak. Hoppa hoppa hoppa, bir geri gitmiyorsun. Lan bir de daha bırak. Bir de daha bırak. Salak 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 salak. Ben izin veremem sizin geleceğinizi. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hey! Lan oha! Alan! Okey. Alın şunu. Bye bye. Selam. <laughs> Oo çok kötü, çok kötü. Uçağım. Lan uçağım. Lan bırakın. Okey. Okey, okey. Nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım? Çık. Ya. Hasbinallah ölecek. Yahu bir. Okey, çık. Çık, çıkayım, çıkayım şurada. Çıkayım be, çıkayım. Sıkışmayayım. Oha, daha bile çıkamıyor mu? Lan lan. Lan sevdin mi? Lan gel lan şuraya. Senin işin bit. No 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 no, bomba değil, bomba. Lan öldürürsün. Okey, sonunda ya. Onların yerine gireyim o zaman. <laughs> Okey, şey olursa yok ama neyse. Bye bye. <laughs> O da beni sabahladı. Lan! Ha tamam. Eee kırmızıyım. Aa, bombam. Oh! Okey okey okey, dur sen. Salak. <laughs> Ve bomban gidiyor. Oyunum niye bozuldu? Al size bomba. <laughs> Minik. Oh, no, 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 no.
One. Ignition.
Lan ne oldu? Lan bombam! Ne? No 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 no. Ha, ne güzel bir salak. O Lanky Box. Lanky Box. Öldü. Öldü. O. Siz salaksınız. Bye bye. Aspin. E ben sizin evinizdeyim lan. Yep. Neyse bu kadar yeter olsun, görüşürüz. Bombam gitti.